Evet arkadaşlar, kristal cam terasa gidiyoruz. Karabük Safranbolu'dayız. Kristal cam terastayız. İncekaya Kanyonu, Tokatlı Kanyonu. Buralarda şu güzel kanyon, aşağısı harika atmosfer, sararmış ağaçlar. Şimdi kanyona doğru ilerleyeceğiz cam terastan. Tokatlı Kanyonu'na giriş yaptık. Şimdi kanyona doğru aşağıya ineceğiz. Karşımızda İncekaya su kemerleri. Gerçekten çok güzel bir su kemeri. Şimdi buradan aşağıya kanyona inelim. Kanyonu ziyaret edelim. Yürüyüş yolundan devam edip kanyon içinden yürümemize devam edeceğiz. Güzel bir kanyon gerçekten. Turumuz devam ediyor arkadaşlar. Evet dostlar, kanyonun içine ilerledikçe daha güzel manzaralar sizi bekliyor. Özellikle tabii sonbahar aylarında böyle rengarenk ağaçları görüp mutlu olabiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir görünüm mevcut. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tokatlı Kanyonu tam dibine indiğinizde böyle harika rengarenk ağaçlar sizi karşılıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ortam. Çok güzel bir yer. Sonbaharda gelmenin ayrıcalığı tabii. Harika ağaçlar, rengarenk. Bayıldım buraya. Çok güzel. Tokatlı Kanyonu. Güzel yer arkadaşlar. Mutlaka gelin gezin. Tokatlı Kanyonu'nun iç kısmı gerçekten çok güzel gözüküyor. Ağaçların verdiği atmosfer inanılmaz arkadaşlar. Şimdi çıkış yoluna giriyoruz. Kanyondan çıkacağız. Evet arkadaşlar, Tokatlı Kanyonu turumuzu tamamladık. Kanyonun en dibine indikten sonra tekrar geri dönüyorsunuz. Geldiğiniz yoldan çıkışa ilerliyorsunuz. Yani kanyonun etrafını öyle dolanıp diğer uçtan çıkma yok arkadaşlar.
Kısa bir parkur ama gerçekten sonbahar olduğu dolayısıyla mı ağaçların renklerinden dolayı çok hoş gözüktü gözüme. Yazın gelsem belki bu kadar sevmezdim burayı ama şu an gerçekten çok hoş görünüyor. Şimdi çıkıp turumuza devam edelim arkadaşlar.